Merhaba, bugün sizinle 2024 yılı içinde aldığım kitaplar, okuduğum kitaplar ve henüz almasam da keşfettiğim, öğrendiğim kitaplar üzerine bir video çekeceğim. 2024 yılının genel bir özeti gibi olacak. Video içerisinde çok çok da fazla kitap tavsiye etmiş olacağım sizlere. Hem beğendiğim kitapları önereceğim, hem de henüz okumasam bile kulağınıza bir aşina olması adına pek çok kitap ismini de yazar ismini de telaffuz etmiş olacağım. Hadi geçelim videoya. Kitaplığın sol üst köşesinden başlayalım yine. Burada Yapı Kredi Yayınları'nın olduğu yerde bu sene tanıştığım ve bütün kitaplarını okumuş olduğum isimler arasında ilk olarak Jean-Louis Fournier ismi geliyor. İlk okuduğum kitabı Dul olmuştu. Jean-Louis Fournier Fransız bir yazar olmakla beraber mizahi yönü ön planda olan bir yazar. Hatta kendisi de Fransa'da mizah üzerine hem yazıları hem de TV şovları bakımından tanınan, bilinen bir isim olması gerekir. Dul onun eşi öldükten sonra yazmış olduğu en çok okunan, en bilinen eserlerinden, benim de en sevdiğim iki kitabından bir tanesi oldu. Burada Nereye Gidiyoruz Baba adlı ince ince kitaplardır zaten. Okurken de içerisinde mizahi yönünü görürsünüz. Bekleyecek vaktim kalmadı artık. Tek Yalnız Ben Değilim. Yalnızlık üzerine yazmış olduğu bir kitap. Yine burada Otopsim adlı kitabı var. Son Siyah Saçım, Dul'dan sonra ondan okuduğum en sevdiğim ikinci kitabı oldu. Bütün külliyatını aldım ve okudum. Hepsi burada duruyor zaten. Daha demin belirtmiş olduğum gibi ince ince kitaplar. Burayı daha sonra düzenleyeceğim. Sene içerisinde tanışmış olduğum diğer yazarlardan bir tanesi Javier Marias. Kendisi İspanyol olması lazım, yanlış bilmiyorsam. Burada Javier Marias'ın Acı Bir Başlangıç Bu, Kurt Mıntıkası ve Kara Sevdalar adlı kitabı var. Henüz Marias okumaya başlamadım. Onun için biraz daha var, okuma listemde duruyor. Ancak önceliklerim arasında değil. Yine yıl içerisinde Agota Kristof'un en meşhur eserlerinden bir tanesi Büyük Defter Kanıt 3. Yılan adlı kitabını edindim. Yine burada çeşitli almış olduğum Yapı Kredi Yayınlarına ait kitaplar mevcut. Aşağı tarafına indiğimiz zaman burada Hemingway'ler var. Hemingway Çanlar Kimin İçin Çalıyor okumuştum. Bu sene onun kitaplarını, külliyatını yavaş yavaş toplamaya başladım. Burada Yaşlı Adam ve Deniz adlı hikayesi çok çok sevdiğim bir kitap olmuştu. Hem hacim olarak küçük bir kitap olması bakımından da sizlere tavsiye edebilirim. Silahlara Vedası onun Çanlar Kimin İçin Çalıyor ile beraber en bilinen iki eserlerinden bir tanesi. Onu da yakın zamanda elde edeceğim.
Burada yıl içerisinde tanışmış olduğum yazarlardan bir tanesi de Italo Calvino oldu. Calvino'nun Görünmez Kentler ve Palomar adlı iki kitabını okudum ve yavaş yavaş onun da bütün külliyatını toparlıyorum. İtalyan bir isim kendisi. Dünya klasikleri bakımından bilinen, okunan isimlerden bir tanesi. Okuması kolay bir isim değil. Hani kalkıp da bir roman anlatayım, güzel bir öykü anlatayım diye yaklaşmıyor olaylara. Daha çok kendi deneme vari kitaplar oluyor. Bu bakımdan okuması zor olabiliyor. Mesela Görünmez Kentler hayali kentler kurduğu bir kitaptı. Çok zevk aldım okurken ama Palomar daha ince bir kitap olmasına rağmen okumakta daha çok zorlandığım bir kitap olmuştu. Yıl içerisinde yine Marcel Proust ismiyle tanış hale geldim ve yavaş yavaş külliyatını da toparlıyorum. Burada 4 kitabı var. Swan'ların tarafı, Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde, Guermantes tarafı ve Sodom ve Gomorra. Yavaş yavaş 7 kitabı da toparlayacağım burada. Yıl içerisinde tanışmış olduğum bir diğer isimlerden bir tanesi William Faulkner oldu. Burada William Faulkner'ın Yenilmeyenler adlı kitabını okudum. Zamanla Faulkner'ın diğer kitaplarını da okuyacağım. Amerikan Edebiyatı'nın önemli isimlerinden bir tanesi. Henüz okumamış olduğum ancak bu sene tanışmış olduğum isimlerden bir tanesi Magda Szabo. Kendisi Macar olması gerekir. Özellikle İza'nın şarkısı ile ilgili YouTube üzerinden çeşitli incelemeler izledim. Kapı adlı eseriyle yine çeşitli yazılar okudum. Merak ettiğim ancak henüz okumadığım yazarlardan bir tanesi. Aşağı tarafa doğru indiğimizde burada Jaguar'ın pek çok güzel kitabı var okumuş olduğum ve okumayı bekleyecek olan. Jaguar Yayın Evi ile bu sene haşır neşir olmaya başladım. Daha önce pek çoğumuzda bulunmuştur. Yuhua Yaşamak, bu en önemli, Jaguar'ın en önemli kitaplarından bir tanesi. Onu okumuştum. Daha sonra Jaguar'dan kitaplar almaya başladım ve içerisinde çok fazla güzel kitaba denk geldim. Bunlardan bir tanesi şurada ince bir kitap, ancak Kağıt Ev, kitaplar ve kütüphane üzerine okumuş olduğum çok güzel bir kısa hikayeydi. Carlos Maria Dominguez yazarı. Bir büyük, hatta 28 bin olması lazım kitap sayısı. Bir tane adamımız var, biriyle tanışıyor ve onun evindeki kütüphanesiyle tanış hale geliyor. Bu kitapta 28 bin kitap var ve kitaplar üzerine, kütüphane üzerine sohbetlerinin de geçtiği çok güzel bir kısa öyküydü. Benim çok sevdiğim bir kitap oldu. Burada Kadare, İsmail Kadare, yıl içerisinde tanışmış olduğum Kırık Nisan adlı kitabıyla tanışmış olduğum yine güzel bir hikaye vardı. Jaguar'dan belki de okuduğum en iyi kitaplardan birisi olan burada Tütüncü Çırağı var. Bu kitabı herkese tavsiye ederim. Çok çok güzel bir kitaptı.
Tam böyle güzel bir İkinci Dünya Savaşı filmi izliyormuşsunuz tadında bir kitaptı. Yine burada okuduğum çok çok güzel kitaplar oldu içerisinde. Tek tek detaylarına girmeyeceğim. Jaguar kısmı, yani burada Kanada'dan en başa kadar, güneş çarpmasına kadar ve üstteki kitaplar da dahil olmak üzere bu sene edinmiş olduğum kitaplar oldu. Yan tarafa doğru geldiğimiz zaman Metis var burada. Metis'te Gospodinov ismiyle tanıştım. Doğal romandan sonra Zaman Sığınağı ve Hüznün Fiziğini de aldım. Burada yine Metis yayınlarından çıkan çeşitli kitaplar da var. Bunlar henüz okumayı bekliyor. Metis, Jaguar gibi güzel edebi roman basan yayın evlerini biriktirmeye özen gösteriyorum. Burada Sel'den bu sene içinde tanışmış olduğum Thomas Bernhard'ın kitaplarını Sel yayın evinden aldım. Buradan biriktiriyorum. Sanıyorum Yapı Kredi Yayınları da Thomas Bernhard'ın eserlerini basıyor. Ben Sel'den almayı tercih ettim. Burada daha önce okumuş olduğum Harper Lee ve John Steinbeck'in Gazap Üzümleri adlı kitapları vardı. Yine yıl içerisinde okumuş olduğum burada İntihar Dükkanı var. Sel Yayın Evi'nden çıkan en popüler kitaplardan bir tanesi. Konusu itibariyle ilginç bir kitap. Çok fazla tavsiye ettiğimi söyleyemem ancak yazarın diğer kitaplarını da aldım. Şu an elimde 3 adet kitabı bulunuyor. Diğerleri Sağanak Altında ve Dansa Davet. Onları da okuyacağım. Yakın zamanda yine Sel Yayın Evi'nin de kitaplarını biriktirmeye özen gösteriyorum. Yan tarafa doğru geldiğimiz zaman Can Yayınları'nda bu sene çok fazla kitap öğrendim ve çok fazla kitap edindim. Garcia Marquez'in kitaplarını tamamlamayı düşünüyorum. Külliyatını tamamlamayı düşünüyorum. Coelho'ları neredeyse tamamladım sanıyorum. Eksik kalan bir kitabı kalmadı. Onun dışında burada yıl içerisinde okuyup tavsiye edebileceğim kitaplar arasında bir kitap gösterebilirsem bu kısımda yok sanırım. Coelho'ların bütün kitaplarını tavsiye ederim. Orası ayrı konu. Ancak bu kısımda okuyup da çok sevdiğim, tavsiye edebileceğim başka bir kitap yok sanıyorum. Aşağı doğru indiğimiz zaman geçenlerde Charles Dickens'ın Oliver Twist'ini okudum. İnanılmaz bir klasikti. İnanılmaz bir hikayeydi. Charles Dickens'ı okuyabilirsiniz. Burada kitaplığı arkasız, dayanaksız olarak kullandığım için kitapların mesafeleri çok değişiyor. Yine burada Can Yayınları mevcut. Aşağı doğru indiğimiz zaman Annie Ernaux ismiyle yine bu sene tanıştım. Annie Ernaux'un da bütün külliyatını okudum. O da aynı şekilde Fransız. Annie Ernaux ile Jean-Louis Fournier arasında bir benzerlik kurdum. Jean-Louis Fournier de yine kısa hikayeler kendi hayatı üzerine yazıyor.
Annie Ernaux da kısa hikayeler kendi hayatı üzerine yazıyor. Ancak Jean-Louis Fournier'de birazcık absürtlük karşımıza çıkıyor. Biraz mizahi yön karşımıza çıkarken Annie Ernaux'da da biraz daha duygusal, biraz daha çarpıcılık göz önüne çıkıyor. Yine Zweig'ın kitaplarını Can Yayınları'ndaki versiyondan toplamaya çalışıyorum. Çünkü Can Yayınları'nın bu Zweig kitapları için şu tasarımları benim hoşuma gidiyor. Onun dışında yine Sally Rooney ismiyle bu sene tanıştım, okudum. Burada Güzel Dünya Neredesin dışındaki Normal İnsanlar ve Intermezzo'sunu okudum. Steinbeck'in kitaplarını iletişim yayınlarından biriktirmeye devam ediyorum. Daha önce Steinbeck'in Fareler ve İnsanlar ve İncisini Sel'den okumuştum. Ancak iletişim yayınlarından külliyatını biriktirmeye başladığım için buradan da edindim. Yine burada yıl içerisinde tanıştığım ve sizlere tavsiye edebileceğim yazarlar arasında kesinlikle Arthur Koestler gelir. Gladyatörler ve Gün Ortasında Karanlık. İkisi de çok iyi bir kitaptı. İkisi de kesinlikle tavsiye edebileceğim bir kitaptı. İnanılmaz. Özellikle Gün Ortasında Karanlık'tan hala hala adını zikrederken bile çok etkileniyorum. Burada bir yıl içerisinde tanışmış olduğum yazarlardan gözünüze çarpacaktır ki külliyatını toparlama aşamasında olduğum Gurnahlar var. Hatta neredeyse topladım gibi diyebiliriz. Eksik bir kitabı kalmadı sanıyorum. Gurnah'tan 3 kitap okudum şimdiye kadar. Terk Edişini okudum, Kumdan Yüreğini okudum ve burada Ayrılışın Hatırasını okudum. İlk bu kitapla başlamıştım. Orta halli bir kitaptı. Ne tavsiye edebileceğim ne kötü diyebileceğim bir kitaptı. Ancak burada Kumdan Yürek kitabını okuduktan sonra Gurnah'ın bütün külliyatını almaya karar verdim. İnanılmaz güzel bir kitaptı. Çok güzel bir hikayeydi. Biraz kendisini Amin Maalouf'a benzettim. Amin Maalouf da benim en sevdiğim yazarlardan biridir. Bütün külliyatı buradadır. Biraz o tadı alınca bütün külliyatını toparlamaya karar verdim. Yıl içerisinde tanışmış olduğum ve külliyatını biriktirmiş olduğum yazarlardan bir tanesi Ivo Andrić oldu. Bu pek son zamanlardaki videolarımda ismini çokça fazla zikrediyorum. Ivo Andrić ismini de kesinlikle tavsiye edebilirim. Balkanların Nobel'li yazarları. Bu Ivo Andrić ve Gurnah, burası Nobel'li yazarlar kısmı olmuş bir nevi. İletişim klasiklerinden çok fazla kitap okudum. Hatta neredeyse buradaki tamamını okuduğumu söyleyebilirim. Burada yıl içerisinde okumuş olduğum Dino Buzzati, Tatar Çölü önerebileceğim kitaplardan bir tanesi. Kızılhaç'ta yine tavsiye edebilirim. Yani tavsiye edebileceğim ölçüde sevdiğim bir kitap oldu. Bernard Schilk, yine Arthur Koestler'de sarf etmiş olduğum sözleri kesinlikle tekrarlayabilirim. Gordion, Fiyongu ve Okuyucu çok çok sevdiğim iki kitap oldu. Okuyucu hikayesi bakımından çok çok etkilendiğim bir kitap oldu. Gordion Fiyongu birazcık polisiye bir roman. Ancak çok çok sevdiğim, hikayesinin çok sürükleyici olduğunu düşündüğüm bir kitap. Hikaye detaylarına inmiyorum video süresini sarkıtmamak adına.
Burada Virginia Woolf ismini, külliyatını toparlamaya devam ediyorum iletişim yayınlarında. İlaveten burada yani bu kısmın çoğu bu sene almış olduğum kitaplar. İşte burada Henry James'ler var. Burada James Joyce'lar var. Daniel Defoe'lar var. Yani pek çok dünya klasiğini buradan edinmeye çalışıyorum. Dostoyevski'lerin belli bir başlı kitapları burada. Yan tarafa doğru geldiğimiz zaman Nabokov ismi bu sene öğrendiğim, tanıştığım bir isimdi. Lolita kitabını okudum. En çok okunan, en çok tartışılan kitaplarından bir tanesi. Benim için geçer not aldığını söyleyemem ben. Yine burada Wolfgang Schorlow'u da yine külliyatını toparlayacağım isimlerden bir tanesi olacak iletişim klasiklerinden. Bu şekilde devam ediyor. En az kitabı İş Bankası yayınlarından aldım. Çünkü bunlar zaten klasikler, bildiğimiz klasikler. Hasan Ali Yücel klasiklerinden okumuş olduğum bir kitap var mı diye bakıyorum yıl içerisinde. Yok. Buradan pek çoğunu okudum zaten. Belli kısmı tarihle alakalı. Yeni eklemelerde olmadı. Modern klasiklerinde Jules Verne'in külliyatını toparlamak adına Denizler Altında 20.000 Fersah'la Balonla 5 haftasını edindim. Çehovlar burada zaten, hikayeleri, kısa hikayeleri. Jules Verne'in de külliyatını toparlamış oldum. Burada Gorki'den kitap fuarında Artamanov'ları da aldım. Gorki'yi de külliyatını toparlamaya doğru gidiyorum. Yine burada Kafka'lar sağ tarafında. Jack London'ın Martine'lerini zaten kitabın beyazlığından da anlayacağınız üzere yeni aldım. Daha önce buradan okumadığım için. Yine Jack London külliyatı da İş Bankası'ndan devam ediyor. Türk klasiklerinden herhangi bir ekleme yapmadım. Bu kısımda hala yıllar öncesindeki gibi duruyor. Yine burada eklemiş olduğum kitaplar çok yok diyemeyiz. Sadece William Golding'in 3. kitabını da aldım. Onun da külliyatını toparlamak adına. Sineklerin Tanrısı'nı yıllar önce okumuştum. Kağıt Adamları okudum ancak çok sevdiğimi söyleyemem. Bu sene okudum onu da. Mirasçılar da okunmayı bekliyor. Aşağı kısımda Mark Twain'in 3 kitabı var burada. Yine Amerikan Edebiyatı'nın önemli isimlerinden bir tanesi. Amerikan Edebiyatı'nı seviyorum. Bunu da lafı geçtikçe dillendiriyorum. İş Bankası Yayınları'nın biyografi serisiyle tanıştım bu sene ve biriktirmeye başladım. Öncelikle Jack London'ı okudum. İnanılmaz bir hikayesi var zaten. Yazım olarak da çok beğendiğim, inceleme olarak da çok beğendiğim, çok bilmediğim ve okurken çok etkilendiğim ve gerçekten Jack London'a olan bakış açımı kat ve kat iyi anlamda arttıran bir biyografi olduğunu söyleyebilirim. Tolkien de yanında ikinci kitap olarak duruyor. En çok yeni kitap aldığım ve tanıştığım o isimler bu rafta.
Burada Tanpınar'ın külliyatını toparlayabilme adına yıllar önce Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü okumuştum. Ancak yakın zamanda tekrar okuyacağım. Soran olursa Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü okuduğun mu üzerine okudum diyorum. Ancak çok ayrıntısına hakim değilim. Üzerinde konuşamayacak kadar az şeyler hatırlıyorum. O yüzden tekrar okuyacağım. Beş Şehir, Ay'daki Adam, Huzur, Mahur Beste, Yaz Yağmuru. Yine onun külliyatını toparlama adına edinmiş olduğum kitaplar. Zaten burada fark ettiyseniz bu ikisi daha poşetinde duruyor. Kemal Tahirler yine bütün külliyatını okuyacağım. Önemli bu sene üzerinde, yani daha önce bildiğim, duyduğum bir isimdi. Ancak kitaplarını inceleme bakımından, ne anlattığı bakımından, nasıl bir yazım dili olması bakımından bu sene tanışıp öğrenmiş olduğum bir isim oldu. Onun da külliyatını toparlayacağım. Yine Memduh Şevket Esendal'ın da kitapları pek çok yayın evinden var. Ben Can Yayınları'ndan tercih ettim. Burada sağa doğru gittiğimiz zaman Aytmatovlar var. Zaten Yakup Kadri'nin yine pek çok videoda dillendirmiştim. Fazla ayrıntısına girmeyeceğim. İhsan Oktay Anar'ın Efrasiyab'ın hikayelerini geçenlerde bitirdim. Birkaç gün önce bitirdim. İnanılmaz bir kitaptı. Yani İhsan Oktay Anar'ın bütün kitaplarını okuduğum zaman muhtemelen benim güncel Türk Edebiyatı'nda veya gelmiş geçmiş Türk Edebiyatı'nda muhtemelen ilk onuma girecek. Hatta okumadıklarım arasında bu Efrasiyab'ın hikayelerinden de çok daha iyi bir kitaba denk gelirsem ilk 5'e, ilk 3'e de girebilir. Çok çok etkilendiğim bir kitap oldu. Gerçekten çok usta bir yazar. Yani çok başka cümlelerde kurarım ama belki de üzerinde bir video çekerim ilerleyen dönemlerde. Aşağı kısma geldiğimiz zaman kütüphaneyi çeşitlendirebilme adına burada felsefe üzerine, bilim üzerine, sosyoloji üzerine, yine Albert Einstein'ın burada bilim üzerine çeşitli dallarda kitaplar var. Burası birazcık karışık oldu. Burada yine Yapı Kredi Yayınları'nın şiir seçmeleri var. Güneş çarpıyor buraya. Onun dışında aşağı kısma indiğimiz zaman çok fazla yeni eserler yok. Oğuz Ataylar orada. Burada çeşitli yayın evlerinden çıkan klasikler de mevcut. Bu sene çok fazla kitap aldım. Çok fazla kitap öğrendim. Kitap okuma performansım da yılın yarısında başladığı için 100'ün üzerine çıkamadım. 80 bantlarında kaldım. Önümüzdeki sene 2025 için daha umutluyum. Çünkü şöyle bir şey yapıyorum. Artık 2025 yılıyla itibaren kitapları daha çok aklımda kalabilmesi adına okuduğum kitaplar üzerine yazılar yazmaya başladım. Mesela burada İhsan Oktay Anar, Efrasiyab'ın hikayeleriyle ilgili birkaç cümle kurmuşum. Arkasını çevirdiğimiz zaman Charles Dickens'ın Oliver Twist'i üzerine tarih atıp birkaç cümle kurmuşum.
Bu şekilde yeni bir defter alacağım ve okuduğum bütün kitaplar hakkında birkaç cümle sarf edeceğim. Bu hem ileriye dönük bana bir miras olarak kalacak hem de okuduğum kitapların aklımda kalma ihtimalini, olasılığını daha da çok arttıracağını düşünüyorum. Bu şekilde videoyu tamamlamış olayım fazla da uzatmadan. 2024 yılını bitirdik. 2025 yılında daha da hızlanarak, ivme alarak ilerleyeceğimi düşünüyorum. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.